Günaydın, günaydın, günaydın. Ay Akrep Burcu seyrine gün içerisinde devam ediyor. Benlik savaşları, kendi içinizde olan savaşlar ve dışarıya duyulan öfke, yani içsel patlamalarla dışarıdan olan etkilerin bir araya geldiğinde burada ağlama krizleri, öfke duygusu çok yoğun olarak çıkabilir. Ben dediğiniz haller, ön plana çıkmak istediğiniz durumlar fazlasıyla mevcut. Fakat buradaki ifadeler ve doğru yer, doğru zaman mı, buna bakmak buradaki enerjileri size karşı rahatlatabilecek konular arasında yer alıyor. Gün genelinde baktığımızda bu enerjiler sizi çekiştirse de akşam saatlerine doğru Ay Yay burcuna geçmeye başladığında birazcık daha rahatlama. Yarın açılara, derecelere <laughs> bakıp günü yorumlarız tabii ki de. E, bu hafta enerji kartlarıyla güne merhaba dedik. Bu haftanın enerjisi enerji kartlarıyla devam edecek. Haftaya Rumi kartlarını kullanacağım. Onların enerjisi geçti bana. O nedenle de burada bir Rumi kartı da haftaya açılımı yapacağımızı, günün kartını seçeceğimizi de başta belirtmek isterim. Günün gelen kartı strateji kartımız geldi. Hemen şöyle sizlere gösterelim. Gün içerisinde zihin çok aktif çalışıyor. Zihin çalıştıkça da çok stratejik, ne yapılabilecek, ne yaparım, burada ne ederim falan diye hesap kitap içerisinde olabilirsiniz. Lütfen zihni susturmaya yönelik özellikle meditasyon, nefes çalışmaları, bunlara bakma. Kendim de uyguluyorum. <laughs> Gün içerisinde beklemediğim bir düşünce geldiğinde böyle bir düşünme halimizde oluyor. Biliyorsunuz ki size burada anlattığım her şeyi kendi haritamda yaşayıp, kendi haritamda tecrübe edip ondan sonra burada da yaşadıklarımı size kendi tecrübelerimle, oradaki öğrendiklerimle birleştirerek aktarıyorum. Güzel bir süreç olsun, güzel bir gün olsun, şifa olsun size. Görüşmek dileğiyle, sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Bay bay.